Ayrıntılar var. on Şubat'ta başladığını biliyoruz operasyonun ama beş ay boyunca özellikle Gara bölgesinin izlendiğini biliyoruz. Bakınız, Gara bölgesi haritalar geldi önümüze. Burası beş ay boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri tam da bu bölgeyi İHA ve SİHA'larla gözetledi ve bu mağaranın, özellikle bu bölgenin teröristler tarafından dokuz yıl boyunca kullanıldığı tespit edildi. beş ay önce de o bölge özellikle SİHA'lar tarafından tamamen havadan kontrol altına alınmıştı. Nasıl tespit edildi teröristlerin o noktada olduğunu onu ifade edelim. Gündem koronavirüs. Koronavirüs sebebiyle teröristler de hasta oldu, korona hastası oldu ve devamında koronavirüs tedavisinde kullanılacak o solunum cihazlarının e, mağaraya bir sevkiyatı söz konusuydu. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri özellikle bölgedeki yaptığı çalışmalarda İHA ve SİHA'larla o bölgedeki o solunum cihazlarının mağaraya, mağaraya e, sokulduğunu öncelikli olarak gördü. Devamında işte operasyonun aslında e, kırıcı noktalarından, önemli noktalarından, kritik noktalarından bir tanesiydi o da. Devamında beş ay sürede o bölge izlendi. on Şubat tarihinde saat iki elli beşte gece operasyon için Türk Silahlı Kuvvetleri harekete geçti. Özellikle bölgenin uzunlamasına yetmiş beş kilometre bir uzunluğunda alan, teröristlerin özellikle bulunduğu alanlar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bombalandı. SİHA'lar operasyona katıldı, F on altılar kaldırıldı. O alan e, tabii ki öncelikle havadan bir bombardımana tutuldu. Tabii e, yirmi beş kilometrede derinliğinde bulunuyordu operasyon Türkiye sınırlarından. Devamında birlikler hava harekatıyla bölgeye indirildi, özel birlikler. Tabii ki ondan sonra da mağaraya giriş operasyonu başlatılmıştı. Devamında zaten takip eden zamanlarda mağaranın detayları da ortaya çıktı. Dilerseniz arkadaşlarımızdan rica edelim, mağarayı da bir hatırlamakta fayda var. Zira operasyonun o kritik noktalarından bir tanesi de o mağaraya giriş oluşturuyordu. Zira bölgenin dağlık alanda bulunması, özellikle e, Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in ifadesiyle bölge yüzde altmış eğimli bir bölge ve hava harekatıyla kontrol altına alınabilecek bir bölge değil. Bu değil arkadaşlar, diğer görüntüyü verirlerse bakınız, hava harekatıyla kontrol altına alabileceğiniz bir nokta değil. Askeri kaynaklarda aslında bu şekilde söylüyor. Bölgeyi tamamen başarılı bir operasyon yapılabilmesi için özellikle karadan da bölgeye inilmesi gerekiyor özel birlikler tarafında. Tabii ki buraya karadan inildi. Karadan bir harekat başlatıldı. Hava harekatının hemen ardından ve bu mağaranın, şimdi mağaranın detaylarına bakalım. Mağaranın üç farklı girişi olduğu tespit edildi. Bakınız, mağaranın detayları bu. Perdelerle, demir parmaklıkla ve demir kapıyla yedi farklı girişin olduğunu biliyoruz. dokuz da ayrı oda bulunuyordu bu mağarada. Özellikle Gara'daki P K K üssü olarak nitelendiriliyor bu mağara. Tabii ki özellikle yetkililer, istihbarat kaynakları P K K'lı teröristlerin tek başlarına burayı yapamayacaklarını ifade ediyorlar. Özellikle bu noktada e, yoğun çalışmaların ve yoğun önemli teçhizatlarının, teçhizatların da kullanılabileceği ifade ediliyor yetkililer tarafından. Bakınız bir başka önemli nokta zaten metro çalışmalarında açılan tüneller. Burada bir tünel de olduğunu görebiliyoruz. Bu tünelin e, birçok kısmı kayalık parçalardan oluşuyor. beş altı metrelik kısmı da e, toprak parçalardan oluşuyor. Yani bu tüneli açmak kolay değil. Bu da operasyon sonrası hem e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve devamında da Genelkurmay Başkanı Orgeneral e, Yaşar Güler'in ifadeleriyle yaptığı paylaşımda ortaya çıkan bir haritaydı. Bunu da ifade etmiş olalım. Operasyonun detayları bu şekilde. beş aydır takip ediliyordu teröristler. O noktada solunum cihazlarının mağaraya girişi sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı o insansız hava araçlarıyla bölge, mağara özellikle tespit edildikten sonra bu harekat başlatıldı ve devamında oradaki teröristlerin tamamı imha edildi.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Sevgili